Hepinize selamlar benim güzel izleyicilerim, nasılsınız? Ben bomba gibiyim. Arkadaşlar biliyorsunuz bir seriye başlamıştım. Meslek gruplarının bir günlük kazançlarıyla neler yenir onu gösteriyordum. Bugün de çok istek geldi. İlk askerleri yapmıştık. Şimdi de asgari ücretlinin günlük kazancıyla neler yenilebilir onu göstereceğim. 17.002 lirayı 30'a böldüğümüzde 566,73 küsür küsür gidiyor. Biz ona 567 diyelim. Ondan sonra hani yuvarlayalım, 567 diyelim kardeşlerim. Bugün elimden geldiğince uygun, lezzetli yerleri göstermeye çalışacağım. Ben hazırım, siz de hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi Aydoğdu Döner'e geldik kardeşlerim. Burayı eski Fırat Sobutay takipçileri çok iyi bilir. 3 liraya döner yediğimiz 2018'de, 2018'di sanırım o yıllarda ucuz böyle dönercileri çektiğimdeki mekandayız kardeşlerim. Aydoğdu Döner'deyiz. Yarım ekmek tavuk döner 3 lira. Ben bir tane yarım rica edebilir miyim? Bir tane küçük ayran rica edebilir miyim kardeşim? Harbiden acayip bir sirkülasyon var. Küçük ayran ve yarım tavuk dönerine 4 TL. 3 lira döner, ayranla beraber 4 yapıyor. Kolay gelsin, ellerinize sağlık, iyi çalışmalar. Orada yine tabii ki bu zamana göre yine uygun fiyatlı döner var. Onu da göstereceğiz zaten, fiyatları söyleyeceğiz. Şimdi bir tane yarım ekmek döner, bir de ayran sipariş ettik. Gelince buradayız. Tavuk dönerimiz geldi. Öf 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 öf. İçinde ben ketçap mayonez koydurmadım bu arada. Turşusu, marulu, patatesi var. Yanında da tabii ki ayranı. 2018'den beri hiç mi değişmez be? Vallahi özlemişiz. Tam böyle klasik tavuk döner işi, eski usul. Direkt fiyat performans. Sağ olsun Salim abi beni çekimden sonra sürekli her gördüğünde ne yapacağını şaşırıyor. Ayakta karşılıyor. Ne güzel bir etkimiz olduysa şunu hatırlıyorum. İstanbul Beylikdüzü tarafından buraya gelip bana DM'den o dönemler falan mesaj atan çok takipçi olmuştu. Çok insan oldu. Hani abi eyvallah sayende keşfettik, geldik, yedik falan, bayıldık şöyle böyle. Baya böyle benim izleyicilerimden o dönemden sonra gelen oldu. Hala gelen var mesela, merak ediyorum. Eğer varsa yorumlarda bunu belirtirse çok sevinirim. Haydi bak şöyle gösterelim. Herkese böyle. Ne bir eksik ne bir fazla kral. Herkese böyle geliyor. Fiyatı da kardeşim bu yarım ekmeğin fiyatı da 50 TL. Şaka gibi değil mi Metin Bey? Şaka gibi. 50 TL. Yemin ederim şu yarım ekmek 50 TL. Ayran ne kadar oldu? 20 lira. Ayran da 20. Ufak 15, bu 20, burası 70 yapıyor. Ama sen ufak ayran söylersen 65 yapıyor. Böyle ikisi 70 lira yapıyor. Şu dönemde bu fiyat acayip şaka.
Yanlış anlamayın, şu an böyle iştahlıyorum ya tavuk döneri. Sevgili Tuna Tavus'la Hatay soslu döner yedik dürüm. Yayınlanınca izlersiniz. Tövbe etmiştim aslında bir süreliğine de vazgeçemedik. Hemen şöyle bir hesaplayalım ne kadarımız kaldı ilk mekandan. Hanemize bakalım. Şöyle 567'ye yuvarlamıştık onu. Eksi 70 diyelim. 497 lira paramız kaldı şu an için. O zaman biz burayı böyle yavaş yavaş tırtıklamaya devam edelim. Diğer mekanlarda görüşürüz kardeşlerim. Diğer mekanımız Bebas Bahçe. Burası da ev yemekleri yapıyor arkadaşlar. Fiyatları şöyle bir gözden geçirdim. Gerçekten fiyat performansa benziyor. Tabii ama ilk önce bir lezzetlerini de görmek lazım. Şu an Hasanpaşa'dayız. Konumu da söyleyeyim. Kadıköy Hasanpaşa'da. Yeri hemen ana caddenin üstünde. Hadi buyurun şimdi içeriye gidelim. Yemeğimizi seçelim. Evet, aldık yemeğimizi. Kuru fasulye aldık. Kuru fasulye aldık deyip pilavı göstermem. Şurada pilavımız, burada şöyle güzel bir kurumuz, yanında da ekmeğimiz. Sorduğum şey şu oldu. Ekmeğe para alıyor musunuz? Yok dedi, almıyoruz. Ve fiyat olarak gerçekten başarılı. Bakalım lezzet açısından da şöyle bir. Hadi bakalım aldık şöyle. Akıyor. Aynen. Ben hemen fiyatı girişmek istiyorum ya. Bunun ikisi 135 lira. Yalnız sen cacık ya da çorba istedin. 175 lira arkadaşlar. En pahalı 3 çeşit yemek, yani etli falan filan aldın. 3 çeşit yemek aldın. O da 215. 210-215 civarı fiyatı var. Ve şöyle söyleyeyim. Ben arkadaşlar buradan iki sokak aşağıda oturdum. Bundan bir 13-14 yıl önce Hasanpaşa'da. İşte bir ay oturabildim. Evimi su bastı. <laughs> Evi su bastı. Bir ayın sonunda geri taşınmak durumunda kalmıştım. -1. katta oturuyordum. Bu lokantayı görüyordum ama çok salaştı. Aşırı salaş bir yerdi böyle. Hiç girip deneyimlememiştim. Şimdi böyle bir girdim. Arkada böyle kocaman bahçe var. Gösteririz zaten onu size ya da göstermişizdir. Bahçesi içerisi falan baya böyle bir düzgün müzgün falan. İşte sahipleri muhabbet ettik. 4 yıldır el değiştirmiş. Yeni birileri gelmiş. Ondan sonra onlar devralmış. Ya dedim evet sanki biraz salaş mı? Böyle durur salaş mı? Daha da fazlası. Gel abi buyur. Oo Metin Bey.
Mücver geldi size. Bir bakabilir miyim tadına?
Harika. Tabii ki buyurun.
Normalde abi şey bu ne kadar mücverin tanesi? İkisi porsiyon 100 lira. Aa bak bu da varmış.
Bizde fiyatlar bedava.
Gerçekten.
İçinde de peynir var.
İçinde de peynir var bir de bunun.
Tabii günlük her şey.
Aa, o yalnız. Bak böyle bir seçenek de varmış ha. 100 liraya.
Daha neler var.
Bu ikisi ama şu an dükkanda uygun ve lezzet açısından başlangıç değil mi? Eyvallah.
Böyle kuru fasulye yerine ana yemek olarak tavuklu veya etli köfteli bir yemek alsanız 170 lira verecek.
170 lira verecektik. 3 olduğu zaman 210 olacaktı.
Aynen.
210-215 civarı bir şey olacaktı değil mi?
Aynen.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Kaptın ha. Sever misin mücver? Denedin mi ya da daha önce hiç?
Çok oldu. Bayağı oldu.
Var mı?
Hatırlamıyorum tadını.
Bu arada kızartma yağı güzel bir yağ, onu söyleyeyim. Yani güzel bir yağ ile kızartılmış. Pilav mesela böyle gel göstereyim. Ayrışan tane tane lezzeti var. Yağ falan güzel. Kuru fasulyenin yağını acayip takdir ettim. Bu mideyi yakmaz arkadaş. Mesela bu mideyi patlatmaz, uçurmaz.
Kesinlikle ev yemekleri tadındadır. Hatta sloganımız da evinizdeki lezzet sloganı.
Eyvallah. Evinizdeki lezzet diye de gerçekten şey yapmışlar. İşte şimdi el değiştirdiği için mi öyle, önceden lezzeti böyle değilmiş söylediklerine göre. Şu an bu değiştirince iyi olmuş ve böyle bir fiyata gerçekten çok böyle nadir bulursunuz yani. Hani özellikle böyle biraz daha Kadıköy gibi merkezi yerlerin taraflarında falan bulmanız daha da zor. Şişli'de var mı kral?
Şişli'de bildiğim kadarıyla pek yok.
Uygun olarak yok. Orada var da.
Evet, uygun olarak pek yok.
Hasanpaşa Kadıköy çevresinde bir tık daha uygun yerlerden birisidir bu arada arkadaşlar. Ya önceden daha öyleydi de şimdi her yer eşitlendiği için çok da büyük bir fark kalmadı. Yani ben işte eski evimden 600 liraya oturuyordum. 1+1 ondan sonra 600 liraydı. Oh be. Ben şu an 2'de 2. Zaten ilkini biliyorduk bu arada. Hani daha önce gittiğim yerde ama burası ilk defa denediğim bir yer. Kaçırmak istemedim. Gerçekten de nokta atışı 135 liraya. 10 numara güzel bir öğle yemeği, akşam yemeği tadında çıkarır kotarırsın baba. O zaman hemen bir hesaplayalım. 497 liramız vardı. Hatırladım. 497 eksi 135 diyoruz. 362 liramız şu an kalan para. Şu an kalan para. Ulan eridi bitti. Şu an bir kebap parası kaldı ha. Bir porsiyon kebap yesek bitti. Ne diyorsun?
Cidden öyle.
Ha, o 2 lirayı boşuna koymamışlar bak. 362 lira. Kral. 360 olmadı, 2 oldu. Biz gömelim geliyoruz. Şimdi moda ciğercisine geldik ama burası ciğer satıyor ama önünde de böyle çok güzel bir tezgah var. Orada da balık ekmek yapıyorlar. Ben bir tane klasik yarım balık ekmek söyledim. O gelince buradayım.
Evet, şöyle yarım ekmeğimize geldi. İçinde rokası, bak sumaklı soğanı ve balığımız var. Şöyle bir yeşilli limon ister sanki kral. Hafif de bir tuzlarsın. Bence şu an fiyat performans ürünü yorum. Metin'cim sen sever misin balık ekmek?
Ben çok sevmem abi.
Etçisin sen.
Ben daha çok etçiyim.
Eyvallah. Balık tazecik. Kılçığın K'si yok. Onu söyleyeyim. Maalesef Eminönü'nde video izleyenler hatırlar. Kılçıktan yiyememiştim. Hem lezzet hem de kılçıktan yiyememiştim. Ama burada 100 liraya bu gördüğünüz bence çok sınır okey bir fiyat. Bence. Ne diyorsun kral sence?
Gayet iyi, gayet iyi.
Bence de 100 liraya tam fiyat performans arkadaşlar. Balık içinde yeşilliği, soğanı falan. İçecek söylemedim. İçecek fiyatı ne var ne yok onu bilmiyorum. Muhtemelen 30-40 lirada içeceğin fiyatıdır. Ona göre işte hani 140-150 lira belki tutabilir. Ama sadece balık ekmek yersen bunun fiyatı 100. Şunu söyleyeyim, hatta kılçıksız hamsi kuşu ızgara yapıyorlar. O 120 lira. Kılçıksız ızgara sardalyada 150 TL arkadaşlar. Bence fiyatlar bir balık için gayet makul. Hatta şeyi konuştuk ya, dedim hani tam dedim fiyat performans falan. Bura ciğerci. Dedi ben de ciğer 2 yıldır aynı fiyat dedi. 2 yıldır dedi, ciğerin fiyatı kilosu değiştirmedim dedi yani. Hani bir şeylere zam gelmedikçe ben de dedi hani elimden dedi geldiğince zam yapmıyorum zaten dedi. Vallahi böyle esnaflara can kurban arkadaşlar. Ve bu fiyatı da bir balık ekmek yemek İstanbul şartlarında bence gayet makul. O zaman biz bunu ekmek arası gömmeye devam edelim. Daha başka lezzetlerle geliyorum. Tabii olmazsa olmaz ucuz videolarda lezzet ve fiyat performansta eklediğim mekanlardan birindeyiz. Pilav arasındayız kardeşlerim. Buraya geldik. Burada sade olan en uygun olan 95 TL ama ben 125 liraya tavuklu böyle pilav. Çünkü bilen bilir burada herkese böyle porsiyon olarak fazla getiriyorlar zaten. Ben onun için bir tane tavuklu pilav söyledim. O gelince buradayım.
Evet. Tavuklu pilavımız geldi. Porsiyon olarak gerçekten hani hakkını veriyorlar kardeşlerim. Geldiğim için söylemiyorum. Zaten benden görüp gelen takipçilerimiz biliyorlar da bilmeyenler için de söyleyeyim. Kepçeleri bol. Bu toplamda bir porsiyon. Şöyle söyleyeyim. Beni doyuruyor. Beni gerçekten bir tam porsiyonu kesiyor yani. 1,5 çok açken yiyorum. Yani burada 1,5 yediğim oluyor da o da çok açken. Kaç gram vardır Yasin Bey bu?
200 gram ama asla 200 gram değil. 250 görür rahat rahat.
200, ben onu diyeceğim. Bu 250 falan var değil mi? 250 gram var. Ama ben bir kere burada yarım kilo yedim ha. Valla ben burada bir kere yarım kilo yedim. Abo. Bundan böyle kaç, iki tabak mı yedim? Bayağı doluydu. Bir kız çocuğu.
7 porsiyon.
Kız çocuğu derken kız, yani ergen bir kız arkadaş 18-19 7 tabak yedi.
18-19 yani. Evet.
Beni bul abicim, ne diyeyim. Yani 7 porsiyon tabak pilav yiyen bir hanımefendi mutlaka benden haberdir ve Fırat Sobutay videosu izliyordur. Eğer kardeşim gerçekten 7 tabak pilav yediysen beni ara, seni videomda abicim misafir etmeyi canı gönülden isterim. Bana Instagram üzerinden lütfen mesaj at. Çok merak ettim. Umarım İstanbul'da yaşayan bir arkadaşsındır. İnşallah öylesindir. Ya da şehir dışındaysan Yasin fotoğrafını görsen, yüzü görsen hatırlar mısın?
3 sene önce.
3 sene önce miydi? Wow. Şimdi 21 yaşında o zaman. 20-21 yaşında. Bence yine hala beni izliyor olabilirsin. Çok iyi. Ayran ne kadar babacığım?
35 TL.
Ayran da 35 TL. Eyvallah. Dilersen bunun yanına ayran iç ama ben ayran falan içtim bugün arkadaşlar. Artık bir içmek istemiyorum. Yeter. Ayrana bir dur ya. Fırat Sobutay yeter artık da bu ayranın çektiği nedir senden ya be kardeşim? Ayran üreticileri illallah etti ya senin yüzünden. Açık ayranla açık ayran. Kapalı ayranlarımız da güzel diyorlar. Ondan sonra hani açık seviyoruz baba. İyi kapalı ayranı da seviyorum ama yeter Fırat Sobutay artık bir ayranları azat et kardeşim. Artık yeter. Başka içecekler iç. Başka bir şeyler daha iç. Ayıptır yani. Kendime de isyan etmesini bilirim kardeşim. Sen yedin mi hiç burada?
İçemedim.
Bu arada Metin Bey de bizim ekipten ama arkadaşlar. Hani Furkan'ın ismini söylemiyorum ama Furkan Bey de maalesef hala bizlerle. Ama Metinciğim de bizlerle. O zaman Metin bir kaşık falan getir, beraber gömeceğiz yani. Bunu öyle bir şey olamaz. Ne oluyor lan?
Sizin ayranınızı getirdim. Buyur hayatım. Seni anca keser bu ayran. Duydum ki ayran bağımlısı bir arkadaşmışsınız.
Ne kadar şakacı bir dostum var. Allah herkese. Alıp şimdi bunu kafama diksem ne yapacağım?
Bu senin, bu senin. İstediğini yap.
Mındar olmayacak mı?
Ama bitireceksin. İsraf yok. Bitireceksin.
Alıp bunu böyle kafaya diksem.
Bardak getireyim. İçebildiğin kadar iç. İsraf etmeyelim. Dur bardak getiriyorum.
Kapak fotoğrafı çeker misin ya? Şöyle bir kapak fotoğrafı alabilir miyim?
Canım.
Adam ya. Ne güzel şakacı arkadaşlarım var ya.
Adam. Ama bu şakayı...
Bunun parasını vermem ama
Bu şey yok tamam. Bu şakayı sen hak ettin ama.
hak ettim.
Tüm esnaf dostlarımıza sesleniyoruz. Fırat Sobutay'ı gördüğünüzde şunu masaya koyun abi. Adam ayran bağımlısı bir arkadaş maşallah. Ha bak yine içti. Neymiş içemezmiş.
Dayanamam ama dayanamam.
<laughs>
Beleş dedim bir de. En kötü alışkanlığımız ayran olsun be kral. Değil mi? Bence yani. Biz gömüyoruz. Fiyatı da söyledik. 125 TL. Son mekanla geliyoruz. Kardeşlerim hem balıkçıda hem de burada paraları çıkartmayı unuttuk. 362 liramız vardı. 100 lira balığa verdik. Kaldı 62 lira. Burada ne kadar dedik? 125 değil mi? Yalan olmasın. Aynen. Burada da eksi 125 lira diyoruz. Toplam kalan paramız 137 lira. Unutmadan onu da hemen söyleyelim dedim. Hadi gidelim şimdi. Şimdi sokak kafeye geldik Kadıköy'deki. Kardeşlerim burada muazzam bir sistem var. Belki takipçilerimden bazıları bir videomda falan görmüş olabilirler burayı. Buraya belli bir ücret ödüyorsun. Sonra 2 saat boyunca çay, kahve, her şey sınırsız. Bak gel gösterelim şöyle. Çay, su, Nescafe, salep, çilek, elma, kivi, muz, sıcak portakal, sıcak dut, sıcak çuku, bu çikolatalı falan, limon, Türk kahvesi sınırsız. Nasıl?
Harika.
Çok iyi değil mi? Fiyatı değil mi?
Ben bundan sonra buradayım abi.
Evet, bizim Furkitay da bu taraflara uğradığında düşüyordu buralara baya. Buranın böyle biraz daha genç öğrenci arkadaşlar falan çok. Hatta arkada böyle kapalı bir yeri var. İç tarafta biraz daha geniş. Ders falan çalışmaya oraya geliyorlar. Değil mi İbrahim Bey? Şimdi ne getiriyorsun bana, çay mı? Hepsini ben mi götürüyorum? Vallahi mı? Bu arada hepsini şey yapmayalım. He, sen bu sıcakları oraleti soğuğa çevirdin.
Yazın soğuk, istediğim takılıyorlar.
Yazın. Bakayım. Aa çok güzel. Bak buraya da bir limon getirdi. İçsene bir kral. Vallahi bu sıcak havada.
Kivisi, portakalı.
He, sen bu sıcakların hepsini yaza uydurdun.
Soğuğunu da yaptım, sıcağını.
Soğunu da yaptırdın.
Sıcağı da var.
İsteyene sıcağı da var.
İstediğini içebiliyor. Sınırsız.
Bir şey diyeceğim. Türk kahvesini de eklemişsin sınırsızsa.
Kahvesini de
Ve bunların hepsini ne kadara veriyor İbrahim Bey biliyor musunuz arkadaşlar? 100 lira. 100 lira. İlk tanıştığımızda ne kadardı bu? 25'ti.
öyle bir şey.
Ama o dönem için de yine çok uygundu. Ve şunu söyleyeyim. Çay ocağında 15 lira. Ben normal çay ocağında 15 lira. Mekana gitsen 20 lira falan, 25 lira. Ama burada bambaşka çeşit de ediyorsun. Türk kahvesi zaten dışarıda 30-40 lira.
En az.
En az. Suyun var, şeyin var.
Ben geri gelmez sularını veriyorum. Sonra limonataları veriyorum. Sonra içecekleri soruyorum. Çay, Nescafe, salep, çikolata. En son giderken Türk kahvesini içiyor. Tekrar suyunu içiyor. Sınırsız bu.
Eyvallah.
Sadece kişi başı 100 lira veriyor gidiyor.
Kişi başı 100 liraya bunun hepsini. Vallahi bu 10 numara.
Bir de iddia ediyorum. Mesela İstanbul'da bu sıcakta 36 derecede hiçbir kafede benim kafede satılan salep kadar salep satılamaz.
Ciddi mi?
Evet.
<laughs> Hala salep.
Gençler hala salep alıyor.
Vallahi sıcakta da salep içiyor.
Bu sıcakta içiyor.
Vay arkadaş.
Salebi değişik bir...
Ben içemem ama şu an.
Ben her içemem.
Ben vallahi şu an buz gibi bu karadut mu?
Ama gençler seviyor.
Çok iyiymiş bu ha.
Şöyle.
Bu çok iyiymiş ha.
Yemeğin yanına içiyor.
O zaman bir şey diyeceğim. Türk kahveni içeyim ben ya.
Hemen nasıl?
Sade. Görüyor musun olayı? Bu arada seni de sana da getirdi. Hani bunlar benim, onlar senin. Sana da getirdi. Sana da hediye ettiler bunları. Vallahi bayağı abi fiyat gibi fiyat. Fiyat gibi fiyat. Ama işte arkadaşlar İstanbul gibi bir yerde bu tür yerler çok az. Yani bakın şimdi benim bu videoda götürdüğüm gittiğim yerlerde önerilen ya da daha önceden gittiğim, bir defa gittiğim, iki defa gittiğim, bildiğim hani Ucuz ne vardı? Atıyorum Avrupa yakasında böyle bir iki tane yer biliyorum. Başka yer bilmiyorum diye riske giremiyorum oralarda. Çünkü İstanbul'da harbiden ucuza ulaşmak çok zorlaştı arkadaşlar. Hani şimdi başka şehirlere de böyle gidip geliyoruz, video çekiyoruz falan. Hatta daha demin İzmir'le ilgili bir konuşma yapmıştım. İzmir Kordon tarafında, sahil tarafında böyle bir yerde oturduk. Arkadaşlarla yedik içtik. Çok komik paralar ödemiştik. Yani buraya göre sen bunu normal bir sıradan bir kafede ödeyeceğin parayı burada, orada gerçekten böyle güzel deniz kenarı, ferah bir yerde veriyorsun falan. Vallahi bu videoda da elimden geldiğince hani şeyi göstermeye çalıştım yani. Hani günlük işte 566 liraya, hadi 567'ye yuvarladık onu. 567 lira işte asgari ücrette ne yenilebilir bir günde? Onları göstermek istedim size. Çünkü bak emekli maaşı da çok geldi. O da diğeri olur. Emekli maaşı ve asgari ücret bayağı yoğun gelmişti. Asker maaşlarında şöyle bir şey vardı. O dönem onu yapmıştık. Hani gittiği bölgeden bölgeye fark ediyor işte. Hani şart görevindeyse ücret ayrı bir değişiyor. İşte rütbede, kıdemde ayrı ayrı farklar oluyor. Biz orada minimumundan hesaplayıp işte halletmiştik. Ama burada asgari ücret fix 17.002 lira ondan sonra. O 2 lirayla ilgili bir muhabbet anlatayım mı? Neye gülmüştüm? Benim şu arkadaşlar bilirsiniz dişinin şura ortasında biraz böyle geriye doğruydu. Şimdi böyle küçük müdahale ettik. Hafif öne geldi falan da. Geriye doğru olduğu için de ben ne kadar her gün düzenli fırçalasam da sabah akşam dişlerimi, çay kahve falan çok tükettiğimiz için gün içerisinde orada bazen lekeler falan kalıyor. Bir şey demiş. Dişlerimin diğer tarafı bembeyaz story'de. Orada böyle küçük bir sarı vardı o dönem. Abi dişinin ortasındaki sarı asgari ücretteki 2 lira gibi duruyor. O zaman çok komik gelmişti bana. Çok gülmüştüm. Sinir bozucu bir espri değil mi? Kardeşim ha?
Evet.
Sinirim bozulup gülmüştüm. Oo, İbrahim Bey.
Kahvemiz.
Evet. Tost ne kadar oldu şimdi?
50 oldu.
Tost da 50 oldu. Zaten yiyecek başka bir şeyin de yok.
Başka bir şey yok. Bu da aparatif olsun.
Tostum var. Aynen aparatif.
Dışarıdan istediğini alıp burada yiyebiliyor.
Ha dışarıdan aldı.
Çerezini, çekirdeğini, kekini veya yemeğini, hamburgerini aldı geldi burada yiyor.
Ha.
Serbest. Biz de geçiyoruz.
Kendi yemeğini alıp burada gelip misafir ediyorlarmış. Bak ben bunu bilmiyordum. Hani burada çok istersen burada da tost 50 lira.
Özelleşiyor.
Kaşarlı tost yapıyorsun.
Evet.
O da 50 lira. Tatlı matlı falan kaldırdın mı?
Koyuyoruz.
Var mı?
Yakınlarda var. Alıp geliyor burada yiyor. Keyfine bakıyor.
Anladım.
İçiyi benden ücretsiz.
İçeceği ondan, şey ondan. Eyvallah. Eyvallah İbrahim. Teşekkür ederim. Kahveye bir bakalım. Tatlıdan sonra, şekerli şeyden sonra normalde sade kahveyi severim. Kesti. Acı geldi ama iyi geldi. Valla bence verimli bir video oldu. Sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Bence de gayet verimliydi.
Gayet verimli. Elimizden geldiğince uygun fiyatlı mekanları gösterdik. Yani şöyle, normalde bu parayı orta sınıf bir kebapçıya gitsem yerdim zaten. Yani Şu onu açıkça söyleyelim. Canım abi benim kebap çekti. Ben asgari ücretli olarak kebap yemek istiyorum desen bir mekanda çok rahatça bitirebileceğim bir para. Onu net söyleyeyim. Ama benim buradaki amacım size böyle bir bütçeyle ne yapılır, nerede ne yenir, nerede hani bir şeyler buluruz, nasıl tadını çıkarırız o muhabbet yani. Hani 50 liraya tavuk dönerini yedin. Geldin abi sonra bu taraflara geldin işte. Bir tane çay içeceğim ulan 120-30 lira. Böyle mekana geldin, çayını kahveni içtin. Ya da gittin pilavını yedin, hemen yürüdün sonra buraya geldin. Yani bunları göstermekti, yoksa çok rahat bir şekilde bir kişi, İstanbul için söylüyorum, rahatça gider, oturur bir kebapçıda bu parayı çok rahat bir şekilde maalesef bitirebilir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. 32 liramız kaldı bu arada. 32 liraya da ne yaparız? Çerez alırız, çekirdek alırız. Yer biter yani. Hani kardeşim. O salep geldi mi?
Bu söylediğim salep de bu.
Ha, herkesin vazgeçemediği salep de bu. Buna gençler bayılıyor ha İbrahim Bey.
Bu sıcaklarda daha içiyorlar.
Bu sıcakta dahil içiyorlar ki ben kışın çok severim salebi. Akıyormuş ama. Gençler haklı. Gençler haklı. Güzelmiş gerçekten. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum kardeşlerim. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.